Ve şimdi de arkadaşlar sıra geldi terazi burcumuza. Bakalım iki bin yirmi üç yılı içinde terazi burçlarını aşk hayatıyla, iş, kariyer ve maddiyatla ilgili neler bekliyor terazi burçları, sevgili teraziler. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar, detaylı ve bireysel danışmanlık almak isteyenler açıklamalar kısmında yer alan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirler sevgili arkadaşlar. Bakalım teraziler iki bin yirmi üç sizin için nasıl bir yıl olacak? Evet. Şimdi, o çok güzel. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle aşk hayatıyla ilgili kazanmak için yola çıktığınız yeni bir dönem başlıyor. Yani kendinizden, düşüncelerinizden taviz vermeden, kişiliğinizden, karakterinizden taviz vermeden, e, ama kazanmak için mücadele ettiğiniz, çabaladığınız ya da sizi kazanmak için mücadele eden, çabalayan birisinin varlığını göreceksiniz aşk hayatınızla ilgili. Eğer halihazırda hayatınızda birisi yoksa. Eğer ki hayatınızda birisi varsa bu ilişkiyi daha iyiye götürmek için, e, bir çaba, bir mücadele, bir emek durumu söz konusu sevgili teraziler. E, burada bir erkeğin desteği söz konusu olabilir sizler için ya da ilişkide, e, erkeğin, e, çabaları, e, mücadelesi, daha emek verdiği bir dönem söz konusu olabilir. E, halihazırda, e, devam eden ilişkinizde e, erkek, e, olan, e, kişinin, yani partnerinizin, e, daha çok emek verdiği ve ondan beklediğiniz şeyleri yapmaya başladığı bir dönem söz konusu olabilir. Ve bu yeni dönem gerçekten sizin, e, aşk hayatınızla ilgili yeni bir, e, sayfa açmanıza neden olacak sevgili arkadaşlar. Yani dünyanın bütün nimetleri ayaklarımın altında dediğiniz, aşk hayatınızla ilgili gerçekten de böyle hissettiğiniz, e, artık amacıma ulaştım, artık hedefime ulaştım dediğiniz, e, bir, e, dönem sizleri bekliyor olacak aşk hayatınızla ilgili. Halihazırda devam eden ilişkinizle ilgili biraz çaba, biraz emek, biraz mücadele ve bunu yapacak olan erkek figürü olabilir ya da bir erkeğin desteği söz konusu olabilir ilişkinizde ve bu durum gerçekten, e, aşk hayatınızla ilgili sorunların geride kalması ve sonsuz kaynakların artık ayaklarınızın altına serilmesiyle, e, gündeme gelecek diyebiliriz. Ve bakalım kariyer, iş hayatı ve parayla ilgili sizleri neler bekliyor diye baktığımızda gerçekten ön planda olduğunuz bir, e, dönem aş, e, iş hayatıyla, kariyerinizle ve maddiyatınızla ilgili parladığınız, ön planda olduğunuz, iyimserliğin ve başarının, e, sizlerle olduğu, artık başarılı adımlar attığınız ya da bugüne kadar yaptığınız şeylerin, e, artık başarıya ulaştığı, tap yaptığı, zirve yaptığı dönem söz konusu. Son derece iyimser bir ruh haliyle devam ediyorsunuz iş hayatınıza, e, kazançlarınız söz konusu. E, burada bir anahtarla birlikte devam ediyor.
açılımımız sevgili teraziler. Ee, yeni bir şey alma ihtimaliniz olabilir. Bir yatırım, yeni bir iş e, kurmak ya da işinizi büyütmek ya da ev almak, araba almak, arsa almak, yeni bir yatırım durumu söz konusu sevgili teraziler iş hayatınızla ilgili. Belki de burada yakaladığınız başarıyı artık bir yatırıma dönüştüreceksiniz ya da bugüne kadar yapmak istediğiniz, almak istediğiniz o şey her neyse e, maddi değeri olan e, almak istediğiniz şeyi al, alabileceğiniz e, kadar bir para kazanma durumu söz konusu. Birikimlerinizi bu şekilde değerlendiriyorsunuz diyebilirim. Ee, ve yaşam enerjiniz gerçekten bununla birlikte daha da yükseliyor sevgili teraziler. Nihayet yapmak istediğimi bu yıl yapıyorum, bunu e, ne kadar zamandır bekliyordum bunu almak için dediğiniz bir dönem ve aldığınızda gerçekten enerjiniz de yükseliyor olacak. Hani böyle hayatıma oh şimdi rahatım, e, bir hedefime daha ulaştım deriz ya, öyle bir enerji durumu söz konusu iş, maddiyat ve kariyerle ilgili. Ee, yükseliş, başarı, kazançta artış, birikimlerinizi e, almak istediğiniz bir maddi değeri yüksek bir şeyle değerlendirme ve gerçekten de e, oh şimdi rahatladım, artık e, bir hedefime daha ulaştım dediğiniz bir yıl iş, kariyer ve maddiyatla ilgili sizleri bekliyor diyebiliriz. Ve bakalım rehberlik kartımız e, sizler için ne öneriyor? Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin. Bütün bu karmaşa içinde kendinizi yorgun hissettiğinizde sevgili teraziler, olur ya, hepimiz insanız. Evet, güzel gidiyor bir şeyler ama elbette dinlenmeye ihtiyacımız olan zamanlar olacaktır. Bu zamanları gerçekten e, gerek dinlen, dinlenerek, gerek meditasyon yaparak, e, sessiz sakin bir yerde geçirerek düşünmek için kendinize sessiz bir ortam için zaman ayırmanızda da fayda var sevgili teraziler. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılında sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Çok güzel, çok başarılı, çok, e, her şeyin çoğunun olduğu, gönlünüzden geçtiği gibi olduğu, e, bir yıl diliyorum sizler için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.